4 dakika. 1, 2, 3, 4. Devam edebilir miyim öğretmenim? Derse birazcık geç girebilir miyim?
Tamam tamam. Yarış bitene kadar bekleyelim.
Böyle olup çevirmeyi bir gecede nasıl öğrendin?
En az senin kadar zekiyim.
Belim koptu.
Dayan Çilek, neredeyse 5 dakika oldu.
Dayansın da toprağa bir şey olduğu yok.
Eyvah düştü.
Ay. Kaybettim.
Ama harikaydın Çilek.
Kaybettim diyorum. Kes şunu artık.
Kızma kuzenim, tamam. Seninle yarışmak çok güzel.
Tebrik ederim.
Neyine iddiaya girmiştiniz? Akşama versin, şimdi herkesin içinde olmaz.
Toprak, biraz yalnız kalmak istiyorum.